Sektörün en iyi firmaları Türkiye'nin genç yetenekleriyle Kariyer Günleri fuarında buluşuyor. Firmaların online standlarını açarak genç yetenek avına çıkacağı Kariyer Günleri içeriğiyle dopdolu. Türkiye'nin en kapsamlı iş ve staj bulma fuarına seni de bekliyoruz. Kaydını yap, C V'ni yükle, iş fırsatlarını kaçırma. Unutma, bu fuarda çok iş var.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, benim ismim Tuğçe Soner, ee, World Medicine'da çalışıyorum, İnsan Kaynakları Departmanı'nda sorumlu uzman olarak. Bugün size V M'de olmak, V M'li olmak adı altında World Medicine'ı tanıtan, e, World Medicine'da neler yaptığımızı anlatan bir sunum paylaşacağım. İsterseniz şu an sunumumuza geçebiliriz. Öncelikle biraz World Medicine'dan bahsetmek isterim sizlere. E, World Medicine, jenerik ilaç üretimi faaliyetlerini sürdürmekte olan bir, e, çok uluslu şirkettir. Jenerik ilaç nedir diye soracak olursanız eğer, e, eczaneye gittiğinizde doktorun size yazmış olduğu ilacı bulamadığınızda, hani onun muadili var derler ya, işte aslına bakarsanız o muadil ilacı üreten bir firmayız. E, dört adımda aslına bakarsanız World Medicine genel olarak işliyor. E, öncelikle tıbbi ürünler üretiyoruz, geliştiriyoruz, fason üretiyor, fason ürettiriyoruz ve bunları da pazarlıyoruz arkadaşlar. World Medicine'ın tarihi aslına bakarsanız bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren günümüze kadar geliyor. İlk etapta Londra'da kuruluyoruz. Sonrasında ise farklı ülkelerde Azerbaycan, Belarus, işte Gürcistan, Özbekistan gibi farklı, farklı ülkelerde temsilciliklerimiz oluyor. İlk Türkiye'ye gelme hikayemiz ise iki bin yedi yılında başlıyor. Türkiye'de lojistik merkezi kurmaya başlıyoruz. Bunun amacı da şu, biraz önce saymış olduğum ülkelerde üretmiş olduğumuz ürünleri Türkiye üzerinden yurt dışına ihracını gerçekleştiriyoruz. E, bu noktada Türkiye Lojistik Merkezi o kadar hızlı büyüyor ve o kadar çok iş çıkartıyor ki, e, neden biz World Medicine Türkiye olarak Türkiye içerisinde kurulmuyoruz fikri, e, birden ortaya çıkıyor ve iki bin on bir yılı içerisinde baktığınızda World Medicine Türkiye olarak Güneşli'de hem üretim yapabileceğimiz, hem laboratuvarlarımızın olduğu, hem de genel merkezimizin olduğu, e, iki bin on bir yılında World Medicine Türkiye kuruluyor arkadaşlar. Sonrasında kalite kontrol laboratuvarları G M P onayını alıyor, Ar-Ge merkezi belgesi, belgesi alıyoruz. Derken derken iki bin yirmi yılına geliyoruz. Bizim için önemli yıllardan biri de aslına bakarsanız iki bin yirmi yılı. Çünkü Çerkezköy üretim tesisini kuruyoruz. Aslına bakarsanız bunu yapmamızın amacı Türkiye içerisinde en büyük kalite kontrol laboratuvarlarını kurmak ve aynı zamanda da baktığınızda çalışan ağını da Türkiye içerisinde genişletmek niyetimiz.
Dediğim gibi Çerkezköy üretim tesisimiz var. İstanbul'da Güneşli'de bir tane üretim tesisimiz var. Aynı zamanda bu iki lokasyonda laboratuvarlarımızda üretim alanlarımız mevcut. Aynı zamanda üç farklı noktada da üretim tesislerimiz var. Belarus, Romanya ve Cezayir. Yıllık ürün kapasitemiz ise Çerkezköy'e yeni kurulan fabrikamızdan başlayayım. bir nokta üç milyar kutu Çerkezköy yıllık üretim hacmine sahip. altmış milyon kutu İstanbul Güneşli merkezimizde bulunan üretim alanımıza, e, üretim hacmine sahip. Cezayir elli beş milyon kutu, Romanya kırk milyon kutu, Belarus ise otuz milyon kutu üretim hacmine sahip olarak, e, şu an için, e, yani iki bin yirmi bir yılında ise hala faaliyetlerine devam ediyor. Bu noktada aslına bakarsanız bu beş farklı üretim tesisimizde beş yüzden fazla farklı ürün üretimi gerçekleştiriyoruz. İşte yüzde on sekizi sindirim sistemine yönelik ilaçlar, işte yüzde on dördü kardiyovasküler ilaçlarına yönelik, ürünlerine yönelik ilaçlar, işte yüzde onu sinir sistemine yönelik ilaçlar gibi düşünebilirsiniz. Farklı ürün gruplarına belirli oranlarda beş yüzden farklı ürün üretebiliyoruz bütün bu üretim tesislerimizde. Biz bunları üretip peki nereye gönderiyoruz? Aslına bakarsanız World Medicine yurt dışına ihraç eden bir firma. Türkiye'de üretiyor, beş farklı lokasyonda üretiyor daha doğrusu. Ağırlıklı olarak Türkiye'de üretiyor ve yurt dışına da üretmiş olduğu ilaçları gönderiyor. E, bu noktada baktığınızda en çok biz Rusça konuşan ülkelerle çalışıyoruz. Yani Rusya ve Rusça konuşan ülkelerle daha doğrusu. Uzak Doğu Asya'ya yüzde on yedilik e, gönderim hacmimiz var ürünlerimizi. İşte Batı Balkan, e, Bal-, Balkanlar Batı Avrupa'ya yüzde yedi, Bağımsız Devletler Topluluğu diye adlandırdığımız topluluğa yüzde otuz altı e, ürünlerimiz gidiyor. Yani aslına bakarsanız yurt dışında nereye ürün göndermiyoruz noktasını soracak olursanız şu an için sadece Amerika ve Kanada'ya ürün göndermiyoruz arkadaşlar. Onun haricinde bakmış olduğunuz dünyanın her yerinde, her eczanede mutlaka bir World Medicine ilacı var ve bu World Medicine ilacı doktorlar tarafından yazılıyor ve kullanılıyor diyebilirim. Tabii ki bunları yaparken bir misyonumuz var, vizyonumuz var, değerlerimiz var. Bu noktada baktığınızda yola çıkarken e, o yol haritamızı belirlediğimiz bu üç aslına bakarsanız e, milestone diyebilirim. Misyonumuz ise oradan başlayayım isterseniz. Sürdürülebilir kalite standartları doğrultusunda yenilikçi bakış açımızla dünya çapında ulaşılabilir etkili ürünler sunarak yaşam kalitesini arttırmak. Aslında baktığınızda şu an içinde bulunmuş olduğumuz operasyonel süreçler, aldığımız aksiyonlar hep aslında misyonumuzu ve vizyonumuzu destekleyecek nitelikte. E, baktığınızda biz dünya çapında üretim gerçekleştiriyoruz. Dünyaya ilaç gönderiyoruz. Ulaşılabiliriz. Neredeyse her eczanede varız yurt dışındaki ve yaşam kalitesini arttırmakta aslına bakarsanız bizim mottomuz diyebilirim. Vizyonumuz ise faaliyet gösterdiğimiz tüm ülke ve alanlarda güvenilir iş ortağı ve lider bir firma olmak. Bu noktada aslına bakarsanız bunu gerçekleştirebilmek için altını doldurmaya özen gösteriyoruz. Örnek veriyorum, strateji projemiz var. beş yıllık planımızı çıkartıyoruz. Bu noktada vizyonumuz ve misyonumuz doğrultusunda daha nasıl ileriye taşırız noktasını sürekli projelendirerek adım adım ilmek ilmek işliyoruz tabiri caizse.
Bir de, bir de bunu yaparken değerlerimiz var tabii. Ee, çalışan mutluluğuna odaklanıyoruz, kalite odaklıyız, etik çalışıyoruz, yenilikçiyiz, başarma arzumuz var ve çevreye duyarlıyız. Aslında bu değerlerimizin altı hep, hepsi tek, teker teker dolu. İnsan kaynakları olarak bizler, örnek veriyorum, çalışan mutluluğunu, e, yenilikçiyi ve başarma arzusunu destekleyecek işte insana değer projesi çıkartıyoruz. İşte stratejik yönetim projesiyle bunları destekliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ya da yetenek kazanımı ekibimiz her e, potansiyel V M'li ile görüşürken aslına bakarsanız bu değerler onda da var mı, gerçekten bize match olacak mı diye sürekli kontrol ediyorlar ve yetkinlik bazlı mülakatlarla bunları destekliyorlar. Tabii ki şimdi ben biraz önce beş yüzden farklı ürün işte dünyaya gönderiyoruz, işte laboratuvarlarımız işte, işte beş farklı yerde laboratuvarımız var, üretim tesisimiz var derken bunların da bize getirmiş olduğu tabii ki bazı ödüller var. E, iki bin yedi yılından itibaren yükselerek giden bir trendimiz var ihracat alanında özellikle baktığımızda. İşte iki bin on yedi en hızlı yükselen ihracatçı firma olmuşuz. iki bin on sekiz yılında ihracatın yıldızlarında üçüncülük, üçüncülük ödülümüz var. iki bin on dokuzda ise ikinci olmuşuz. iki bin yirmi yılında ise birinci olmuşuz arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız içeride yapmış olduğumuz uygulamalar tabiri caizse meyvesini bize kazanmış olduğumuz ödüllerle geri veriyor diyebiliriz. Ee, aynı zamanda tabii insana değer noktasında insana saygı ödülleri de var. Kariyer nokta net üzerinden bildiğiniz gibi e, ins-, e, firmalara verilen insana saygı ödüllerinden de tabiri caizse e, biz hani o ödüllerde de varız. E, bize başvuran her adaya mutlaka geri dönüş sergiliyoruz. Olumlu ya da olumsuz fark etmez. O noktada çalışanın iş arama sürecine saygılıyız. Mutlak surette geri dönüşlerimizi gerçekleştiriyoruz. Hiçbir adayımızı, hiçbir potansiyel V M'liyi, e, cevapsız bırakmamaya özen gösteriyoruz. Biraz önce bahsetmiştim. İnsana değer projemiz var. Değerlerimizin altını, misyonumuzun, vizyonumuzun altını insana değer ya da diğer farklı projelerimizde aslına bakarsanız dolduruyoruz diye. Bu projenin altında ise baktığınızda çalışan memnuniyeti anketinden çıkan sonuçların aksiyonlarının alındığı, işte doğum günü izinlerinin olduğu, çalışanlara özel yan hakların belirlenmiş olduğu bir proje aslına bakarsanız bu. Peki bunu kimlere yapıyoruz? Bu projeyi kimlere yapıyoruz? Bahsettiğimiz ödülleri kimlerle alıyoruz? Ee, bütün bu misyonumuzu, vizyonumuzu kimlerle birlikte yaşatıyoruz? Aslına bakarsanız hani sayılarla biraz da V M'den bahsetmek isterim bu noktada. Bizim aslında Türkiye içerisinde bin beş yüzün üzerinde yetkin çalışanımız var arkadaşlar ve büyüme odaklı bir firmayız. Gün geçtikçe, e, büyümeye ve Çerkezköy'de ve Güneşli tesisimizde hem üretim alanında hem de laboratuvar tarafında özellikle büyümeye ve daha geniş alanlara yayılmaya özen gösteriyoruz. Bunun için yetenek kazanımı ekibimiz yıl içerisinde toplamda sekiz bin tane mülakat gerçekleştiriyor. Yıl içerisinde Çerkezköy ve Güneşli ortak, e, aldıkları kişilerin sayısı yedi yüz. otuz dört V M'li yaş ortalaması, e, sayımız var. Yani otuz dört ortalama yaşımız. Y ve Z kuşağı toplam çalışan oranımız yüzde yetmiş yedi. Yani genç bir firma sayılırız aslında baktığımızda.
Aynı zamanda biraz hani yetenek kazanımı ekiplerimizden bahsettim, onların süreçlerinden bahsettim. Bir de ekstra olarak bizim kariyerine ilaç gibi gelecek diye bir projemiz de var. Aslına bakarsanız bu yetenek kazanımı ekibimizin yürütmüş olduğu işe alım süreci. Bizim buna proje dememizin amacı şu. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi biz ilmek ilmek e, çalışanlarımızı, potansiyel V M'leri içeride tutundurmak ve içeride kazanmak ve onların kalış, e, kariyer gelişimlerine destek olmak için tabiri caizse ilmek ilmek işliyoruz. İşte yeri geliyor akademiden destek alıyoruz, yeri geliyor insana değerden destek alıyoruz, yeri geliyor işe alım süreçlerinde ortaya çıkan açık e, hani tamamlanması gereken yönler, yönlerden baz alıp akademiden eğitim planlıyoruz, kişiye özel davranıyoruz yani. Bu noktada o yüzden e, kariyerine ilaç gibi gelecek aslına bakarsanız bizim yetenek kazanımı ekibimizin bir projesi. İlk olarak bu adım e, yetkinlik bazlı mülakatla başlıyor. Yetkinlik bazlı mülakat her pozisyona, e, her kademedeki çalışana, mavi beyaz yaka fark etmeksizin mutlaka yetkinlik bazlı mülakatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda bu yetkinlik bazlı mülakatlarımız geçtikten sonra yetenek, e, genel yetenek ve yabancı dil sınavlarını uyguluyoruz. E, genel yetenek ve yabancı dil sınavları pozisyona göre, çalışılacak lokasyona göre tabii ki değişiklik gösteriyor. Örnek veriyorum, mavi yaka çalışacak operatör arkadaşımıza yabancı dil sınavı gerçekleştirmiyoruz. Onu daha çok mesleki ve teknik değerlendirmede aslına bakarsanız gerçekleştiriyoruz, değerlendiriyoruz diyebilirim. Ama genel olarak yüzde seksen pozisyonlarımıza e, genel yetenek ve yabancı dil sınavlarını mutlak surette uyguluyoruz diyebilirim. Genel yetenek ve yabancı dil sınavından sonra ise mesleki ve teknik değerlendirme aşaması geliyor çalışanlarımız için. E, bu noktada ise şöyle söyleyebilirim. Hem laboratuvarda hem de aksine baktığınızda üretimde e, ki çalışanlarımıza e, baktığınızda yöneticilerle birlikte planlamış olduğumuz mesleki ve teknik değerlendirme aslına bakarsanız adımlarına tabi tutuyoruz. Bu noktada çalışanlarımızın yeteneklerini ve yetkinliklerini, kullandıkları makinaları ya da cihazları değerlendirip ne kadar işlerinde daha yetkinler noktasını e, biraz daha net anlayabiliyoruz. Ve sonrasında tüm bu üç aşamadan geçen bütün adaylarımıza ise ücret ve yanaklar çalışması gerçekleştiriyoruz. E, bu noktada baktığınızda her pozisyonun değerine göre ücret ve yanaklar çalışması gerçekleşiyor ve çalışana işte sunuluyor diyebilirim. Bizim yetenek kazanımı sürecimiz aslına bakarsanız burada tamamlanıyor. Sonrasında ise e, akademi sürecine, çalışanları geliştirme sürecine geçiyoruz. Onu da birazdan bahsedeceğim. Biz aslına bakarsanız e, bu yetenek kazanımı sürecini, yani kariyerine ilaç gibi gelecek projesini iki farklı gruba uyguluyoruz. Öncelikli olarak stajyerler için kariyer fırsatları diyebilirim. İşte henüz okulunu bitirmeyen geleceğin V M'li adaylarına işi mutfağında öğrenecek programlar tasarlıyoruz. Bu ne demek aslına bakarsanız? Örnek veriyorum, kimya bölümünde okuyorsunuz, laboratuvarlarda iş imkanı sağlıyoruz. Yerinde öğrenmenizi sağlıyoruz. İşin mutfağında e, hem akademiden gelen e, eğitimlerle sizi destekliyoruz. Hem de kullanacağınız cihazları, yani en azından gelecekte kullanacağınız cihazları önden size göstererek kullanma imkanı sağlıyoruz. Bunun için de aslına bakarsanız genç yetenekler için hazırladığımız küçük küçük programlarımız var.
Peki profesyoneller için ne sağlıyoruz? Aslına bakarsanız işin ehli olan potansiyel V M'lere bizden biri gibi olma imkanı sağlıyoruz. İşte V M Akademi ile birlikte iki gün boyunca oryantasyon sürecine tabi tutuyoruz. Sonrasında kariyerlerini planlama noktasında ise kişiye özel tabiri caizse e, kariyerlerini planlamak için eğitimler atıyoruz. Aynı zamanda hani bunu bir çerçeve içerisinde de yapmıyoruz. Kendisine örnek veriyorum, İngilizce'de geliştirmek isteyen bir çalışanımız V M Akademi üzerinden girip e, ücretsiz İngilizce dersleri de alabiliyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden orada bir sınırımız yok. Kendini geliştirmek isteyen her V M'liye V M Akademi sonuna kadar açık. Aynı zamanda terfi süreçlerinde vesaire de V M Akademi ile birlikte ilerliyoruz diyebilirim. O kadar V M Akademi'den bahsettim, biraz da kendisinden bahsedeyim. Bunun içerisinde neler var, hangi programlar, programlar var, neler yapıyoruz akademi içerisinde. Aslına bakarsanız biz V M Akademi'yi stratejik yönetim e, yönetimiyle alakalı yapmış olduğumuz bir e, V M Move sloganıyla yola çıktığımız bir aslında proje kapsamında V M Akademi kurma kararı aldık. E, bu V M Akademi hem performans modeli olan yogadan besleniyor hem de stratejik yönetim, yönetimle birlikte eşleş bir şekilde ilerliyor ve çalışanların kariyerlerini e, planlamada bize destek oluyor V M Akademi. Peki bu V M Akademi programının içerisinde neler var diye soracak olursanız e, birçok farklı alanda çalışanı geliştirmek noktasında aslına bakarsanız programlarımız var. Örnek vermem gerekirse yetkinlik ve kişisel gelişim programlarımız var. Oryantasyon programlarını online olarak veriyoruz. V M Akademi Dijital Platformu içerisinde mesleki ve teknik gelişim programlarımız var, yabancı dil programları var, iç eğitmen yetiştirme programları var. Yani bu noktada şu iç eğitmen yetiştirme programlarından biraz daha bahsetmek isterim. World Medicine aslına bakarsanız kendi eğitmenlerini kendisi aslına bakarsanız eğitmeye çalışan bir firma. Bu noktada dışarıdan almış olduğumuz eğitimleri kendi içerimizde de yetkin çalışanlarımızdan destek alarak verebiliyoruz. Örnek ver, veriyorum, bir cihazımız bozulduğunda ya da o cihazın kullanımıyla alakalı kalifikasyon eğitimlerinde yine baktığınızda iç eğitmen yetiştirme programından çıkmış eğitmenlerimiz veriyor. Yani bu bizim için aslına bakarsanız oldukça önemli bir adım. E, bütün cihaz kullanımları, çalışanların kalifikasyonları ve benzeri kariyer gelişiminde çalışanın içeriye girmiş olduğundan, yani V M'li olma yolculuğundaki o ilk adımlarını atarken e, yanlarında bulunan e, arkadaşlarımızın aslına bakarsanız ismi iç eğitmenlerimiz diyebilirim. Aynı zamanda sosyal sorumluluk çalışmalarında da varız. Özellikle kız çocuklarına yönelik baktığımızda Türk Eğitim Derneği ile birlikte çalışıyoruz. Yarının doktorlarını, eczacılarını ve kadın yöneticilerini yetiştirmek için Türk Eğitim Derneği ile birlikte her işe başlayan arkadaşımızla birlikte onun adına bir bağışta bulunuyoruz. Bu ne demek? Ee, biraz önce bahsettiğim gibi bin beş yüzün üzerinde çalışanımız vardı. O bin beş yüz çalışanımız için artı içeriye giren, yani V M'li olan herkes için, her çalışan için e, tek tek onun adına e, bir kız çocuğunu okutmak için destek oluyoruz. Yani aslına bakarsanız günün sonunda potansiyel V M'lere e, artı bir daha katmış oluyoruz bizimle çalışmaya başlayan arkadaşlarımızı düşündüğünüzde.
Ee, aynı zamanda da yeşil alanları aslına bakarsanız korumak için temayla, yani ormanlarımızı, ağaçlarımızı, yeşil alanlarımızı korumak için temayla da birlikte çalışıyoruz. Ee, hatırlarsanız çok kısa bir süre önce orman yangınlarımız çıkmıştı. Bizim de World Medicine olarak aslına bakarsanız göz damlamız vardı ve sadece ağaç dikmek değil aslına bakarsanız orada canla başla çalışan vatandaşlarımıza ve oradaki o, yani ormanı o söndürmeye çalışan bütün yetkililere destek olmak amaçlı e, kamyon kamyon göz damlası gönderdiğimiz dönemlerde oluyor. Yani aslında sadece ormana değil, bütün e, yani sadece çevreye değil daha doğrusu bütün insanlığa, bütün insanlara destek olmak noktasında kendimizi sorumlu hissediyoruz. Ben bu arada anlatacaklarımı bitirdim. <laughs> Eğer hani siz de bizle tanışmak isterseniz kariyer kariyer nokta net ilanlarımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca World Medicine Türkiye LinkedIn sayfamıza da girebilirsiniz. Ee, bir de biliyorsunuz bizim online bir standımız var. Orada da yetenek kazanım ekibimizle e, gelip tanış olabilirsiniz. Sanırım sorularımız var. Ben bu sorularla alakalı e, paylaşımı durdurayım, soruları cevaplayayım isterseniz. Bir saniye. Birinci soru, merhaba bu yıl mezun olacağım. İşe başlayan yeni mezun birini firmanıza nasıl bir ortam bekliyor? Aslına bakarsanız şöyle, e, ben en azından kendi World Medicine maceramı baş, kendi World Medicine maceramdan biraz bahsetmek isterim size. E, içeriye girdiğimde tabii ki ilk iş heyecanı olduğu için böyle biraz e, endişeli ve hani ne yapacağımı bilemez haldeydim. Ama e, içeride tabiri caizse güzel bir aile ortamı var. E, eğitimlerle hemen desteklendim. E, nerede ne iş yapacağımı o noktada ekip arkadaşlarımdan destek alarak hemen adapte olabildim. Bunlar benim için güzel aslına bakarsanız hani güzel noktalardı. Beni kendimi biraz daha World Medicine'laştığımı hissettirdi biraz daha bana. Ve hani iki yıldan beri de buradayım. İçeriye ilk girdiğimde aslına bakarsanız o büyük heyecan hiç kaybolmadı diyebilirim. Ee, hala gelişiyorum, hala öğrenmediğim bir sürü şey var ve bu noktada da sonuçta ilaç sektörü derya deniz biliyorsunuz. Bu noktada e, hala öğrenmeye devam ediyorum ve bunu da eğitimlerle vesaireyle devam ederek, hani destekleyerek aslına bakarsanız e, devam ediyorum diyebilirim. Soru üç, hangisine daha çok dikkat edersiniz? Adayın hangi okuldan mezun olduğuna mı yoksa bir önceki firmada edindiği deneyimi mi? Yani aslında bakarsanız ikisi de diyebilirim. Yani bazen bunlar bile önemli olmayabilir. Çalışanın yetkinliği de o noktada ön plana çıkabilir. Potansiyeli de bizim için önemli. Çünkü baktığınızda bazen e, her adayın ya da her kişinin çok iyi okullardan mezun olma şansı olmuyor. Ya da bir önceki firmasında baktığınızda çok iyi ilaç firmalarında çalışmış ya da X bir farklı bir firmada çalışmış olması hani e, imkanı olamıyor belki de ama potansiyeli oluyor. Biz iş görüşmelerimizi aslına bakarsanız hem o değerleri sorgularken yetkinlik bazlı mülakatla gerçekleştirdiğimizden bahsetmiştim. E, bu noktada aslına bakarsanız kişinin potansiyelini e, ve sizin sormuş olduğunuz sorulara ek olarak e, de onları aslına bakarsanız irdeleyerek e, kişiyi işe alıyoruz ya da almıyoruz noktasına gidiyoruz.
Departmanlar arası geçiş mümkün mü? Şirket bu konuda flexible mı? E, aslına bakarsanız evet. Departmanlar arasında geçiş e, oldukça mümkün. Farklı bir departmana geçiş, hem o departmanda bir açık pozisyonumuz olursa oraya başvurabiliyorsunuz. Biz şirket içine ilan çıkıyoruz. Çıkmış olduğumuz ilana istinaden de farklı departmanlardan başvurmak isteyen arkadaşlarımız varsa o ilana başvuruyorlar. Buradaki tek durum, aslına bakarsanız işe girişte nasıl bir işe alım mülakatına dahil oluyorsunuz? Orada da aynı süreç devam ediyor sizler için. Örnek veriyorum, belki yeniden bir İngilizce sınavına girmeniz gerekebilir ya da pozisyona istinaden belki farklı yetkin, yetkinlik sınavlarına girmeniz gerekebilir ama bunlardan geçtiğiniz noktada tabii ki farklı e, departmanlara geçişiniz gerçekleşebiliyor. Remote çalışma fırsatlarınız var mı? Aslına bakarsanız pandemi döneminde zaman zaman remote çalıştık ama ve lakin hani üretim alanlarımız da burada olduğu için çok fazla remote çalışma noktasında e, değiliz. En azından şu an pandeminin son noktasına geldiğinde, ama bununla alakalı daha nasıl geliştirebiliriz, çalışanlarımızı daha nasıl mutlu edebiliriz diye farklı projelerimiz de olacak. World Medicine kültürüne uygun çalışanı tarif etseniz hangi özellikleri sıralardınız? Ee, şöyle ki aslına bakarsanız bence ilk adım kapsayıcı olmak. Yani World Medicine'da çalışan herkes e, biraz kendine ait hissetmeli. Aidiyet duygusu olmalı. E, çünkü içeri girdiğiniz andan itibaren karşınızdaki insanlar size öyle davranmaya başlıyor. Siz içeri giriyorsunuz ve hani tabiri caizse sanki ailenin bir parçasıymış gibi ama uzun süreden beri sizi görmemişler gibi davranıyorlar. Bence bu oldukça güzel ve kolay adapte olmanızı sağlıyor. Eğer sizde de karşılığını bulabiliyorsa bu duygu, bence ilk adım bu olmalı. İkincisi e, şeffaflık. World Medicine bildiğiniz gibi baktığınızda e, ilaç üreten bir firma. E, işimizle alakalı e, baktığınızda orada farklı durumlar söz konusu olabiliyor. E, o yüzden şeffaf olmak, düşündüğünü ifade etmek, işi geliştirmeye çalışmak bizim için oldukça önemli. Diğer soruya geçelim. Yurt dışı iş fırsatlarınız var mı? Globalde hemen hemen her mecrada ilaçlarınızın yer aldığını söylediniz. Bu durum bizler için de fırsatlar yaratıyor mu? Şöyle ki, e, şimdiye kadar ki hani baktığınızda World Medicine içerisinde çok az bir çalışanımız yurt dışına çalışmaya gitmiş. E, şu an için bizim planlamış olduğumuz gelecek için evet böyle bir fırsatımız olma ihtimali söz konusu ama şu an için işte Türkiye'de çalışan biri işte buradan Belarus'a çalışmaya gider gibi bir e, projemiz yok. Çünkü ayrı ayrı küçük temsilciliklerimiz var yurt dışında. E, bu noktada baktığınızda e, şu an için değil ama ilerisi için neden olmasın diyebilirim. Sorularımız sanki bu kadar gibi. Ee, sormak istediğiniz başka bir şey varsa eğer, dediğim gibi online standımızda yetenek kazanımı ekibimiz e, sizleri bekliyor olacak hem de heyecanla. E, standımızı ziyaret edecek olursanız onlara da diğer kalan soruları sorarsanız çok memnun olurum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Soru olarak bakıyorum. Sanki yok. O zaman teşekkür ederim. Teşekkür ederim o zaman. Ben kapatıyorum. Teşekkürler. <laughs>